Şimdi Stock Camper'dan devam ediyoruz. Şimdi bu arabanın bir özelliği var. Onu da Mustafa Bey anlatacak.
Ya şimdi bu görmüş olduğunuz araba 17 metreküp, arabayı gösterelim istersen.
Tabii ki.
17 metreküplük bir araç. 17 metreküp Ducato'ların üstünde, PCR grubunun arabaların üstünde sakil bir yapı vardı. O sakil yapı dümdüzdü. Dışarıdan bakınca çok hoş gözükmüyordu. Bizi o görüntü rahatsız ettiği için biz buraya bir şey yapalım, bir güzellik yapalım dedik. Ve şöyle bir parça yaptık. Arabanın üstüne ekstra, yani beyaz balinaya benziyor aslında bakınca da. Yani sonradan baktık, aa dedik bu balina gibi oldu.
Bir de müthiş ferahlık verir o içeriye.
Evet. Yani içerisi zaten sky window yaptık, cam yaptık üstüne. Araba iki misli sanki büyüdü, genişledi. O şekilde bir şey yaptık. Çok hoş oldu.
Can atıyorum, sabırsızlanıyorum içeri girmeye.
Evet, içerideki <laughs> müşterilerden fırsat bulursa bu arabayı bayağı değiştirdi, güzelleştirdi.
<laughs> Ama müşterileri çok yoğun ama yani bakın çok müşterisi var.
Yurt dışından bununla ilgili talep almaya başladık direkt.
Harika. Bu sizin tasarımınız değil mi?
Evet, tamamen yani onun kalıbını çıkartmak, o şekli çıkartmak özgün şey.
Özgün. Yani işte bakın yerli deyip geçmeyin. Artık biz Avrupa'ya kafa tutuyoruz değil mi artık yani oraya geldik.
Evet. Tabii kafa tutuyoruz. Yani yaptıklarımızı Avrupa'ya satabiliyoruz. Çünkü onlardan daha iyi geliştirmeye başladık.
Kesinlikle öyle. Harikasınız.
Karavan.
Şöyle peki önden çok şık görünüyor. Yine güneşliğimiz var. Standardında muhtemelen vardır o.
Tabii. Tabii arabanın tentesi var. Yani zaten arabanın standart hepsi olması gerekiyor.
Tentesi var. Standart ne varsa. Şu modelini kapatmış bu şey markası kapalı ama sizin logonuz, modeli neydi arabanın?
Model markası kapalı, benim logom. Evet. 2015 model bir araca bunu uyguladık. Ama sıfır araçlara da uyguluyoruz.
2015 model bir araca uyguladık. Model fark ediyor mu peki ya da
Model fark etmiyor ama ben müşterilerimize şöyle bir şey tavsiye ediyorum. İçine böyle bir konsept yapacaksanız, karavan için uğraşacaksanız lütfen mümkün olduğunca yeni araç alın.
yeni araç alın.
Para harcanıyor, içine bir masraf yapıyorsunuz, aracınız sizi yolda bırakmasın.
Bir de şey diyeceğim. Son bir yasa çıktı galiba değil mi? 5 yıl artık sıfırda
Evet, sıfır arabalara %45'e düştü.
size
%220 idi ÖTV, %45'e düştü.
harika
Dolayısıyla sıfır araç da artık alınıp yapılabilir hale geldi.
yapılabilir. Özellikle Mustafa Bey bunu belirtiyor.
Yani imkanı olanlara özellikle ve özellikle mümkün olduğu kadar sıfır araç alsınlar.
Çünkü bunlar ömürlük, yaşam alanı olduğu için çok önemli bir karavan.
Tabii yani arabayı aldın, arabanın içini mükemmel de yapsan araba bir arıza verirse o zaman yazık olacak. Yani yolda gidersin keyif için, bütün her şey bitti, kaldı, ne o arıza yapsın.
Kesinlikle öyle. Bir de içeri geçelim bence. Kimse kalmadı gibi.
Tabii.
Evet, çünkü çok talep var. Gerçekten çok talep var. Mustafa Bey bize içeriği gösterecek. Koltuklar dönüyor. Oo, şahane. İşte.
İçeride ön iki koltuğu döner koltuk yaptık. Tabii her şeyden evvel şu Muhteşem bir şey.
Çok, çok güzel.
Bu kapanıyor. Sıfır güneş geliyor içeriye. Hiçbir aydınlık gelmiyor.
Çok güzel.
Açık olduğu vakit bütün
Evet.
gökyüzünü seyrediyorsunuz yani oturduğunuz yerde.
Harika.
Burada gene çok büyük bir heki kullandık.
Çok büyük bir ek, evet, kullanılmış.
Yani amacımız bu arabanın arka taraflarına bakarsan çok şey yaratmak, ferahlık yaratmak.
Bir farkındalık var zaten yani yerlerden tavana kadar bir farkındalık görüyorsunuz. Şöyle çok geniş bir yerde mi raf kullanmışsınız yukarıda?
Araba tabii evet, geniş dolaplar kullandık.
Bayağı geniş, evet.
Bunların her tarafı laminant kaplama, içi, dışı. Buraları kitaplık olarak biz düşündük, değerlendirdik ama müşterilerimiz istediği gibi değerlendirebilir.
Harika.
Hepsi korumalı, buralarda boş raflar olarak bıraktık.
Tasarımı çok beğendim gerçekten.
Evet, her yer laminant kaplama, malzemesi kavak marin kontra, üstüne laminant kaplama, bütün bükümler öyle. Burada bir televizyon uyguladık. Bu televizyonu isterseniz yatakta yatarken bu şekilde, isterseniz otururken böyle veya tamamen dışarıda seyredebileceğiniz bir tasarım gelişti kendi kendine diyelim.
Çok güzel. İsterseniz dışarıya. <laughs> Çok güzel. Hı hı.
Böyle bir iki...
Şurada oval bir güzel bir detay var orada değil mi? Şuradaki, şu ovali diyorum.
Ha, evet. Bu yatağın altında, ya ben hiç düşünmemiştim kimseye de.
<laughs> Çok şık olmuş.
<laughs> Ya yatağın altında böyle bir boşluk vardı. Aslında biz buraya bir saksılar falan koyup çiçek de koymayı düşündük ama çok abartmış olacağız dedik arabanın içinde.
<laughs> Evet, biraz görünmeyebilir, biraz kaybolurdu orada.
Ama çok hoş oldu.
Kitaplık da olabilir mesela orası bir nevi.
Kitaplık olur, her türlü malzeme için kullanılabilir.
Her şey olur.
Çok hoş bir oldu.
Ve ya bu gözler nedir Allah aşkına? O kadar güzel olur mu ya? Gerçekten çok tatlı döşenmiş. Detayları görüyor musunuz? Harika. Harika.
Yani tamamı fiberden kabin, altlarında filan herhangi bir ek yapıştırma hiçbir şey yok. Yekpare, su kaçması söz konusu olmayan bir kabin yaptık.
Tuvalet neydi? Onu da bir tekrardan şey yapalım.
Kasette tuvalet kullanıyoruz biz.
Kasetli tuvalet kullandık.
Arkadan kaseti çıkıyor. O şekilde böyle bir şeyimiz var. Güzel gene bir burada yatağımız var. Gayet rahat.
Yatağımız var. Evet.
Arka tarafa buraya gene bir gardırop uyguladık. Oldukça geniş ve rahat.
Geniş. Evet.
Mutfağımız, ikili ocağımız. Ocağı gösterdik.
Göstermiştik.
Gene bol miktarda bu araçta pencere kullandık. Yani hem gökyüzünü aydınlatma oraları kullandığımız gibi etrafta da pencerelerini bol miktarda kullandık.
Evet.
Tabii ki USB'leri var gene aynen bol miktarda, ihtiyaç olmasın arkada, önde, yanda.
USB'leri var. Evet, şurada görüyorsunuz. Bol miktarda. Bir de şurada var.
Buzdolabı 90 litre bir buzdolabı kullandık bunda.
O da herhalde şurada görmüş olduğumuz, evet, buzdolabı.
Şu. Evet. Gene mutfak çekmecelerimiz, mutfak dolaplarımız.
Çekmecelerimiz var.
Her tarafın içi kaplı. Dışı neyse kullandığımız malzemede, dışında gördüğünüz malzeme neyse içi de aynı şekilde kaplı.
İçi de aynı şekilde. Isıtma sistemi olarak yine duruma
Turuma kombi kullandık. C4 Plus 3 sistemli 220 12 ve gaz olarak çalışıyor. Gayet güzel. Bu araba çok keyifli bir araç oldu.
çok keyifli olmuş.
Hem sağlam hem mobilyası çok hoş oldu.
Evet, çok keyifli olmuş.
Evet, klas bir araba oldu. Özellikle o ön detay mükemmel oldu.
10 detay. Yani şu taraf gerçekten hem ferahlık vermiş hem de çok böyle bir alfaven bir karavan olduğunu böyle hissediyorsunuz. Bir de güneş paneli olarak yine standartta mı?
Güneş paneli gene bu arabada iki tane güneş paneli var. İki tane jel akü var. İnverteri var. 1000 wattlık bir inverter var. Bu arabanın 220 ile çalışan bir şey yok gene. Biz her tarafa 12 voltla çalışan yaptık ama gene de inverterimizi koyduk. İhtiyaç olursa kullanılsın diye. Böyle bir araç yaptık.
Yine geldik o zaman <laughs> can alıcı yere.
<laughs> Ha, bu aracın fiyatına.
<laughs> Evet, geldik.
Evet sevgili dostlar, bu aracı yani bu aracı satarsam, bu modelli olan bir aracı satarsam 650 bin lira diyorum. Ama bu araç gibi aynı dizaynı getirdikleri araca uyguluyorsam 26 bin euro diyorum.
Anladım. Tabii ithal olduğu için birçok ürün değil mi? Euro üzerinden fiyat vermeniz gerekiyor.
Tabii, yani çünkü neden euro veriyorum derken bunda kimse yanlış bir şey anlamasın. Her türlü aldığım ürün yurt dışından geliyor. Laminanta kadar yurt dışı malzeme.
Daha iyi.
Bunların hepsini ben euro ile alıyorum. İçlerinde TL ile aldığım şey çok ufak ve çok azdır. Belki %10 bile değildir rakamın.
Evet.
Hepsini euro ile alıyorum. Hakikaten euro bazında bazı fiyatlar da arttı. Dolayısıyla biz de kendimizi koruyabilmek için euro bazında fiyat veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Sağ ol, teşekkürler.
<laughs> Sağ olun.